Merhaba arkadaşlar. Muzzy Games kanalında Minecraft'ın ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. İlk bölümde neler yapmıştık? Ee,
Baltamızı kaybetmiş.
baltayı kaybettik. Ee, mantar parçalarken balta kayboldu. Sandığımızı açtık. Tabii sandığın içerisinden bir sürü e, eşya aldık. Ve şimdi ikinci bölümde ise bakalım e, neler yapabileceğiz.
Neler yapacağız?
Biraz biraz gezelim tekrardan. Şu ormandan kurtulmak istiyorum açıkçası. Ee, biraz tabii odun da toplamamız lazım. Çünkü ileride ev yapmak düşüncesindeyiz. Onun için biraz oduna ihtiyacımız var.
Evet, odun topla. Topla.
Odunları toplayalım biraz ara ara.
Evet.
Sonra
Çok uzun ağaçlar var burada ya. Ağaç ev herhalde bunlar ya.
evet, bir ormanda gibiyiz.
Bir ormandayız.
Ama buralardan kurtulmak istiyorum ben açıkçası.
Kurtulacağız, merak etme Muzi.
Hemen şöyle devam edelim. Oo, kalınmış bunlar ya. İlk defa görüyorum bu ağaçları. Kalın ağaçlar varmış.
Aa, biliyor musun? Bu bloklar farklı bak. Biraz daha kara bir blok.
Evet.
Hani ilk önce sandıkta çıkmıştı. Aa, böyle bir kara bir blok var.
Hı hı.
O, o bloklara bu bloklar aynı mı demişti. O bloklar bunlar.
Evet evet. Bunlar meşe kütüğü olabilir.
Tahta, tahta ağaç.
Şöyle alalım. Baksana bir o buradan on iki tane oldu şu anda.
on iki tane topladım.
Ama tabii.
O koyun var orada ya. Ben de
Aa, koyun geldi. Kaç tane olması lazım ev için?
koyun bizi bekliyor. Korktum ya. Biz çok korktum ya.
Evet, koyunun yanına gidelim şimdi. Şunları alalım da.
Koyun, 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 koyun. Ne, ne güzel bir koyun.
Şöyle.
Biraz da beyazlardan topla. Ne, ne şirin deme. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, ne güzel oldu.
Ama işte level geçmemiz için koyunlardan da almamız lazım. Şunlardan almaya devam edelim.
on dört tane oldu.
on dört oldu. Sanki ev için kaç tane gerekli sence? Böyle biraz
Biraz daha topla. Niye, kaç tane gerekli?
sanki böyle yetmiş seksen tane falan gerekli gibi. En az. Onun için şu an dörtte birini toplayabildik. Bunlar sanırım yüz yıllık çınar ağaçları. Gördüğün gibi gövdesi çok kalın. Yıllardır burada yaşıyorlar. Hemen şöyle onlardan alalım. yirmi.
Uh, kaç tane ki?
yirmi iki oldu. Gidelim ya buradan. Bakalım. Daha sonra toplamaya devam ederiz. Şöyle e,
Bir bakalım mesela. Aa, ormandan kurtulduk, bak bak.
ormandan kurtulduk ama yine aynı bölgedeyiz.
Doğduğumuz bölgeye geldik ya.
İnek, inekler, koyunlar. Şöyle inelim.
Doğduğumuz bölge burası.
Gidelim.
Bambu bak. Bambu. Bambu dikelim. Aa bak burada bir köprü var. O ev.
Or- oraya doğru gidelim. Dur, oraya doğru gidelim.
Evet, o bizim evimiz olur.
Ha, burada ne var? At mı bu?
İnek inek.
O değil. Diğeri.
Aa niye vuramıyor?
Sonradan. <laughs> Sonradan oldu. Hop.
Hmm.
Hop. Evet.
Ne diyor?
Bu ne?
Bizim benim
Bu ne şimdi? Ben bunu demiştim sana. At bu ya. Neyse. At.
ya ben benim dediğim yere niye gitmiyorsun?
Dur bakayım üzerine çıkıyor. Oraya gideceğiz. Bak oraya doğru gidiyoruz şimdi. Şu domuzcuğun yanına doğru gidelim.
Nerede? Nerede benim dediğim yer? Aa.
Domuzun arkasında hemen. Bak. Ha, kazmanın şeyi azalmaya başladı. Dur kazmayı kullanmayalım. Sopayı kullanalım. Belki o durdukça yükselir değil mi kazma? Gücü.
Ya bak şurası.
Evet evet gördüm. Ben sana dedim ya o tarafta diye. Şimdi evet inek. Bir inek daha var.
Burada bir köylü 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 mü var? Burada köylü evi gibi gördüm sanki.
Mu muhtemelen köylü evidir.
Müzeciğim. Evet. Ya seni uzaklaştırıyor bak. Uzaklaştırmaya.
Yok. Uzaklaşmayız.
Bak or ha, şuraya da diyeyim ya ben.
Şurada giderken evet.
Şurası bak. Biliyorsun ne güzel bir köprü şeyi. Orada yaşayalım artık biz. Oradan hiç ayrılmayalım orada. Oradan hiç ayrılmayalım.
Bakacağız. Oralara bir gidelim. Kimler var kimler yok.
Evet. Arkadaş bu belki. O kimin evi ya o?
Belki bilmiyorum ki.
Gitme gitme.
Evet bir at ve burada farklı farklı atlar var. Az önceki griydi. Bu benekli.
Ya benim de benim dediğim yere gitsene uzun. Ha şu bak şurada.
Tamam oraya gidiyorum.
Hemen.
Sakin ol. Dur bakalım şu domuzcuk küçük mü bu ya?
Evet ya.
Neyse boş ver.
Küçük küçük domuz yaramaz.
Evet şimdi bakalım dediğimiz yere geldik. Yaklaşıyoruz. Bakalım buralarda birileri var mı?
Biliyor musun ben bu ne şimdi?
Bu ne şimdi? Bu ne?
Dur öbür yere git, öbür eve.
Tam aşağıda dev var.
Buraya git.
Gideceğiz gideceğiz.
Aa burada da bir yer var.
Tamam hangisine gidelim? Bir karar ver.
Buraya gidelim.
Dur önce buna gidelim. Biz
Evet oraya gidelim. Bak orada fırın falan varsa. Aa bura buranın. Aa bu ne ya?
o ne ya? Korkuluk yapmışlar.
Top.
Bunun giriş yeri nerede? Kapısı yok bunun. Kulenin kapısı yok.
Dur bize.
Dur, dur bakalım.
Buradan uzaklaş. Ben bir, bir şey yapacağım.
Şu beyaz beyaz çatılı yere buraya giremiyoruz demek.
Öyle mi? Giremiyor muyuz buraya? Ben de diyorum, bakıyorum. Korkuluk yapmışlar buraya. Hemen gidelim o zaman, beyaz eve gidelim. Dur.
Ya.
Burası mıydı?
Evet.
Aa, sandık var.
Sandık değil.
Bu ne? Ha, masa var. Ha, bizim de var ondan.
Bak kıy kıyafet falan yapalım.
O zaman şey yapalım, dur.
Aya dur.
Alıyoruz mu bunu? Bunu mu alacağız? Ha, bunu üstünde bir tane var, bizde iki tane olsun. Dur alalım da bir saniye. Başka yerde yaparız. Burada değil. Hop. Aldık.
Orada koyunlar var, gördün mü?
Aa, bu ne? Şu ne?
O da koyun. Koyun, o da koyun ya.
Tamam. Hiç koyuna benzemiyor.
Koyun koyun, o da koyun. Bak ne diyor.
Allah Allah. Buranın koyunları da bir değişik. E, nasıl koyun bu?
O et ver bize.
Level üçe az kaldı. ikideyiz. Level üç olacağız biraz sonra.
Bir tane bir tane daha toplarsak hemen olur.
Şimdi buraya bur,
Bal kabağları topla, bal kabağları.
burası ev değilmiş. Burası burası ne biliyor musun? Burada e, eşya yapma şeyi bu. Fabrika. Öyle diyelim biz ona.
Hmm. Fabrika ya.
Orada eşya yapıyorlar da buradaki insanlar nerede?
Ya burada burası bizim köyümüz anlaşılan. Burada hiç kimse yok.
Şöyle bakalım etrafımızda. Hayvanlardan başka bir şey yok. Tavuk var.
Aa, orada bir şey gördüm. Kurt gibi gidiyor.
Hı, kurt herhalde o da. Kurtla işimiz yok ya.
Aa, evet. Aa, koyun yedi, gördüm. Koyun yedi, yok artık.
Yiyebilir.
Kurt.
Kurtlar koyun yer zaten.
Koyun yedi.
İşte
Oğlum kurt nasıl bir şey?
inek. Ne haber?
İnek yani şirin bu. İnek ne şirin bak.
İnek kaçma.
İneği ben çok seviyorum. İnek ne şirin. Ma ma diyor.
Evet. Üçüncü levele geç, geçiyoruz. Şimdi Berencim ne yapalım biliyor musun? Şu karşıda dağ var değil mi? Bak dağı görüyorsun kocaman. Öyle gitmeyi düşünüyoruz. Öyle gidelim. Onun arkasında ne var, tamam mı? Oradan çıkmayı... Bak şu kar mı o? Tepede beyaz beyaz bir şeyler var.
He he o kar.
Ne yapıyorsun bakalım? İn bakayım aşağıya. Abi, çıkalım bakalım oraya doğru.
Me diyor. Me diyor ya.
Evet. Bir insan bulamadık ya.
Me.
Bir insan.
Burada insan yok. Burası bizim ülkemiz. Muzi. Burada hiç kimse başka bizden bir kişi yoktur. Hayvandan bizden başka bir kişi yok Muzi burada.
Hmm, anladım. Teşekkür ediyoruz. Şöyle gidelim.
Biz şuradan geldik zaten. O, o, o inşaat yeri.
Evet. Tepeye çıktık.
Yani. Aa bak orada karlar var, görüyor musun? Kar yağmış. Ne güzel bak çiçekler var, mor mor çiçekler.
Orası çünkü çok yüksek. Bir gidelim bakalım, kar görelim.
Evet, ilk defa kar gördük biz arkadaşlar. Siz de gördünüz mü?
Minecraft'ta gördüm.
Tabii arkadaşlar kesin görmüşlerdir. Çünkü bu oyunu oynamışlardı daha önce de.
Evet.
Şöyle gidelim.
Şöyle bir Oo, geldik sayılır. Çok az kaldı gelmedi.
Hop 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 hop. Tepeye çıktık, evet, yüksek bir yerdeyiz şimdi.
Kar topla.
Çok. Eksi yirmi derecedeyiz şu an.
Kar toplasana.
Kar toplanıyor mu?
He he, toplanıyor. Hafif böyle. Ha bak toplandı. Aa, toplandı. Aa bak kömür.
Kömür mü o?
<laughs>
Allah Allah, kömür. Yerin altında olur kömür normalde ama burada.
Bak kazmayla topla.
Dur. Kazmanın gücü yok sanki. Dur bakayım, bu nasıl topluyor? Hızlı mı yavaş mı?
Yavaş yavaş. O böyle taş ya. O taştan ya.
Evet. Şimdi hava kararmaya başladı sanki. Burada gece, gece burada kalmayalım değil mi?
Evet. Kalmaya buradan uzaklaşalım Muzi.
E hani kömür yok. Al, aldık mı da yok.
Bak olmadı. Çıkmadı hiç. Yani arkadaşlar çok komik bir şey oldu.
Dur, bunu da kıralım. Bunda da yoksa buradan uzaklaşmaya başlayalım. Şu
Bak zombiler gelecek. Buradan hemen uzaklaşmalıyız.
sopayla. Oo.
O gece oldu çoktan.
Şimdi biz bu taraftan geldik, değil mi? Biz bu tarafa gideceğiz şimdi. Şöyle. Burada evler var sanki bu tarafta.
Ya biz hiç köylü bulamadık.
Sanırım bizim burada köylü bulabilmemiz için epey bir uğraşmamız lazım.
Evet.
Şöyle uzaklara doğru bakıyorum ama hiçbir köylü.
Ben bunu biliyor musun? Oynadığımda yeni oyunu yeni yüklediğimde e, köylü bulmuştuk.
Evet.
Bu böyle bu zamanlar artık bu zamanlar bulamıyoruz. Artık bulamıyoruz.
Evet, şu anda şu anda bulamadık. Yine ormana girdik.
Biliyor musun köylüler böyle evlerinden uzak uzak yerlere falan gidiyor.
Orman içinde.
Taşınıyor yani. Böyle başka yere taşınıyor. Başka bir yere taşınıyor böyle.
Hı hı.
Bir de ağlayan köylü vardı.
Ağlayan köylüyü bulabilsek ağladığında görürüz de.
Evet ağlıyordu. Yüzünden yaş akıyordu arkadaşlar. Yüzünden yaş akıyordu. Böyle masmavi şeyler vardı. Bir şey üzülüyordu herhalde. Ama orada kırmızı bir şeyler var.
Kırmızı çiçekler var. Çiçekler var. Biz buraya düştük ya.
Ee,
Burada kalacağız herhalde. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız biz buradan ya?
biz ne yap? Yatak yapmamız lazım.
Yatağı boş ver ha.
Ya sabah olması lazım sabah. Biz şu karlı tepeden geldik. Değil mi? Or oraya şu an çok yakınız. Daha uzaklaşmadık oradan. Ya yine o ormana geldik. Yine ormana geldik.
Böyle düz bir yer arıyorum aslında, biliyor musun? Orman değil de. Aa evet, düze geldik.
Evet, benim istediğim aslında böyle bir yer. Böyle bir güzel bir yer olsun.
Böyle güzel bir yer, çiçekli falan.
Evet. Ee, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki videomuzda bakalım maceraya devam edeceğiz. İnsan bulabilecek miyiz? İnsanları arıyoruz. Ee, odun topluyoruz, bir yandan ev yapacağız Beren'le birlikte. Bakalım üçüncü bölümde inşallah istediklerimizi yaparız. Ee, görüşmek üzere.
Bay bay.